Sevgili öğrencilerimiz, mini mini birler, dersimize hoş geldiniz. Yeni bir ses videosuyla karşınızdayım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Öncelikle yeni sesimizi hissedeceğiz. Yeni sesimizle başlayan varlıklara örnekler vereceğiz. Bu sesin geçtiği kelimelere de örnekler vereceğiz. Neresinde geçiyor etkinliğini hep birlikte yapacağız. Bu sesin küçük ve büyük harfinin nasıl çizildiğini kılavuz çizgili defterlerde göstererek kelime ve cümleler oluşturacağız. Hem okuyacağız hem de yazacağız. Daha öncesinde buna benzer ses yani harf videoları çekmiştim. O videolarımı izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğitim kanalımdaki videolardan haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Çocuklar, bugünkü sesimizin ne olduğunu sizlere söylemedim. Şimdi küçük bir hikayemiz var. O hikayemizi dinleyin ve hangi ses olduğunu siz çok iyi bir şekilde anlayın. Hazır mısınız? Başlıyorum o zaman. Mustafa ve Mehmet birbirini çok seven, birbirlerine oyun oynayan iki kardeşti. Yaz tatilinde Muğla'da dedelerinin köylerine gittiler. Masmavi gökyüzünün altında kuzular me, me, me diyorlardı. O gün nineleri onlara menemen yapmıştı. Menemenin kokusu mis gibi geliyordu. Hemen sofraya oturdular ve nine çok güzel olmuş diyerek afiyetle yediler. Mustafa ve Mehmet köy hayatında çok mutluydular.
Hikayemizi beğendiniz mi çocuklar? Hikayemizde geçen Mustafa, Mehmet hangi sesle başlıyor? Ya da masmavi gökyüzünden bahsetmiştik değil mi? Dedelerinin köyü neredeydi? Muğla'daydı. Gökyüzünün altında kuzular hangi ses çıkarıyordu? Me, me demeye başlıyorlar değil mi? O gün nineleri hangi yemeği yapmıştı? Menemen yapmıştı değil mi? Menemenin kokusu nasıldı? Mis gibiydi değil mi? Çocuklar yemeği yerken ne demişlerdi? Çok güzel oldu demişlerdi değil mi? Evet, bildiniz çocuklar. Alkışlıyorum sizleri. Bugün hmm sesini öğreneceğiz.
Merhaba.
Peki nasıl çıkarılır bu hmm sesi? Üst ve alt dudağımızı birleştiriyoruz ve bu sesi çok kolay bir şekilde çıkarıyoruz. Haydi hep birlikte çıkaralım mı? Hmm, hmm, hmm. Bu ses bu şekilde çıkar çocuklar. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Hmm sesiyle başlayan varlıklara örnekler verelim. Hmm sesiyle başlayan varlıklara örnek vermek gerekirse benim aklıma sapsarı bir muz geliyor. Muz. Hmm sesiyle başlıyor değil mi? Muz. Başka nasıl örnekler verebiliriz? Mantar. Çok severim mantar yemeği. Mantar hmm sesiyle başlıyor. Mum bizleri aydınlatır değil mi? Bazı ortamlarda, karanlık ortamlarda. Mum hmm sesiyle başlıyor. Hatta iki tane mum var değil mi? Marul, salataların vazgeçilmezi marul hmm sesiyle başlıyor. Masa hmm sesiyle başlıyor. Mendil, oyunların vazgeçilmezidir değil mi mendil? Mendil kapmaca oyundan aklımıza gelsin. Mendil hmm sesiyle başlar. Mısır, şimdi bir mısır olsa da yesek. Mısır hmm sesiyle başlıyor. Mısır. Başka? Makine. Evet, günlük hayatımızı kolaylaştırmak için birçok alanda makineleri kullanırız değil mi? Makine hmm sesiyle başlıyor. Minibüs. Otobüsün küçüğüne biz ne diyoruz? Minibüs diyoruz. Renklerden hangi renk seversiniz? Ben maviye bayılırım. Mavi hmm sesiyle başlar değil mi? Aynı zamanda mor. O da m sesiyle başlıyor. Sizler de burada videomuzu durdurarak onlarca m sesiyle başlayan varlığa örnekler verebilirsiniz. Aynı zamanda birbirlerimizin isimleri de m sesiyle başlayabilir. Bir sürü m sesiyle başlayan örnek verebiliriz. Örnek vermek gerekirse Melek çok güzel bir isimdir değil mi? Melek. Mine Mustafa, Mehmet. Az önceki hikayemizde de geçiyordu bunlar değil mi? Başka? Muzaffer, Meral, Mahmut, Müge, Müjgan, daha bir sürü örnek verilebilir çocuklar. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? M sesi neresinde etkinliğimize geçelim. Lokum sever misiniz? Ben de çok severim, bayılırım. Lokum. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Lokum. İki defa da söylüyoruz değil mi? Ya başındadır ya sonundadır. Sonunda değil mi? Lokum. Sesi. Melek. Az önce örnek vermiştik değil mi? Melek. Başındadır o da. Kalemlik. Kalemleri nereye koyarız? Kalemliğe yerleştiririz değil mi? Kalemlik. Neresinde m var? Ortasında değil mi? Limon. Limon. Sonundadır değil mi? Sizler de ne yapabilirsiniz? Burada videomuzu durdurarak birkaç örnek daha geliştirip neresinde m sesi olduğunu kestirebilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Küçük ve büyük m sesi nasıl çizilir? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle küçük m sesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Kılavuz çizgili defterlerde biliyorsunuz 4 tane çizgi var. Ortadaki yatay uzantıda olan, bende kırmızı renkli olan, sizlerde farklı renkli olabilir. Kırmızı renkli olan çizgilere dikkat edelim. Küçük m sesini bu çizgiler arasında yapacağız. Bu çizgiler arasında ikinci çizgimiz olan, yani üstteki kırmızı çizgiden aşağı doğru dikey bir çizgi indiriyoruz. Bu dikey çizgiyi indirdikten sonra sağ tarafa doğru tekrardan elimizi kaldırmadan yukarı doğru sağ üst köşeye doğru üst çizgiye kadar devam ediyoruz. Oval bir çizgi oluşturduktan sonra aşağı kadar iniyoruz. İkinci hareketimiz de bu. Elimizi kaldırmıyoruz. Tekrardan aynı oval hareketi onun yanından çıkarak yapıyoruz. Küçük m sesinin çizimi bu şekildedir çocuklar. Sizler için kılavuz çizgili defterlerde de ben hazırlamıştım. Nasıl çiziliyor hep birlikte inceleyelim mi? Haydi inceleyelim. Bakın görüyorsunuz dik bir çizgi iniliyor. Ondan sonra aynı n sesinde olduğu gibi bir kıvrım oluşturuluyor. İkinci harekette, üçüncü harekette elimizi kaldırmadan üçüncüsünü yapıyoruz. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Ve böylelikle ne diyoruz? M sesini diyoruz.
Büyük M sesi nasıl yapılır peki? Büyük M sesi ise 4 harekette yapılır çocuklar. En üstteki bulunan çizgiden 3. çizgiye kadar, yani altta bulunan kırmızı çizgiye kadar dik bir çizgi indiriyoruz. Parmağımızı kaldırıyoruz. Üste başladığımız yerden sağ alt köşeye doğru yatay dik bir çizgi indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra bu sefer ne yapıyoruz? Onun diğer tarafındaki yerden, en üstteki çizgiden o indirdiğimiz çizgiyle birleşecek şekilde bir yatay çizgi daha indiriyoruz. Yani çizgiler karşılıklı bir şekilde böyle bakıyorlar. Dördüncü çizgimizi de ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru en sondan indiriyoruz ve büyük M sesini bu şekilde tamamlıyoruz. Kılavuz çizgili defterlerde nasıl çizilir hep birlikte inceleyelim. Bakın görmektesiniz. En üstten başlıyoruz bir çizgi. Başladığımız yerden yatay bir çizgi daha oluşturuyoruz. Elimizi tekrardan kaldırıyoruz. Diğer tarafından o indiğimiz çizgiyle birleştiriyoruz. Üçüncü hareketimizden sonra dördüncü hareketimizi de yine dik bir çizgiyle tamamlıyoruz. Büyük M sesinin çizimi de bu şekildedir çocuklar. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? M sesi içinde geçen kelimeler ve cümleler oluşturalım. Hep birlikte vakit kaybetmeden başlayalım. M sesinin yanına E gelirse nasıl okuruz? Önce M diyeceğiz. M bitmeden E'yi yanına ekleyeceğiz. Yapıştıracağız. M, M. Koyunlar, kuzular ne diyordu? M diyordu değil mi? M bu şekilde yazılır. Tam tersini düşünelim. Bu sefer E yazacağız. E'nin sonuna M ekleyeceğiz. E'nin sonuna M gelirse nasıl okuruz? M, M. Bir şeyi emmek değil mi? Emmek. M, M. Devam ediyoruz. Yanına İ geldi. Mi, mi, mi diye okuruz değil mi? Tam tersini düşünelim şimdi. İ derken M diyeceğiz. İm, im diye okuruz değil mi? Yanına bu sefer O geldi değil mi? O'yu da yakın bir zamanda öğrenmiştik. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Bundan önceki videomuz O sesiydi. Mo diye okuruz değil mi? Mo, mo. Tam tersini düşünelim. O derken yanına m ekleyelim. Om, om. Her ses videosunun başlangıcında bu antrenmanı, yani bu etkinliği, aktiviteyi yapmamız gerekiyor. Heceler çok çok önemlidir. Heceler bir araya gelerek neyi oluşturacak çocuklar? Kelimeleri, yani sözcükleri oluşturacak. Sesinin yanına A gelirse Ma diye okuruz değil mi? Okuyalım. Ma. Şimdi bir ma hecesi daha ekleyelim. Ma diye okuruz onu da. Birleştirelim. Mama. Mama. Yediğimiz yiyeceklere veya küçükken, bebekken yediğimiz yiyeceklere ne denirdi? Mama denirdi değil mi? Mama, mama yazmayı öğrenmiş olduk. Örneklerimize devam edelim. Ne yazıyor bakın görüyorsunuz. İlk videomuzda öğrenmiştik. El yazıyor değil mi? El. El yazmayı öğrenmiştik. Az önceki ma hecesini de getirirsek birleştirelim. Elma. Elma. Çok lezzetli ve faydalı bir meyvedir değil mi? Elma. Ben çok severim. Elma. Elma yazmayı öğrenmiş olduk. Şimdi bakın ne görüyorsunuz? Al yazıyor değil mi? Onu da bir sonraki videoda öğrenmiştik. Al. Al. Az önceki heceyi onun yanına getirelim. Ma. Alma. Alma. Alma yazıyor değil mi? Bir şeyi ne yapalım? Almayalım. Alma. Alma yazmayı da öğrenmiş olduk. Şimdi sesinin yanında iyi görüyorsunuz. Ki. Ki'nin sonuna m eklersek kim. Bakın kim yazmayı öğrenmiş olduk. Kim. Kim diye sorarız değil mi? Kim geliyor? Kim o deriz değil mi kapı çaldığında? Kim? Şimdi diğer renkli heceye bakalım. L yanına i geldi. Li. Li'nin yanında k var. Lik. Birleştirelim. Kimlik. Kimlik. Bizi tanıtan kartlara ne denir? Kimlik denir değil mi? Kişisel kartlardır bunlar. Kimlik kartı. Devam edelim örneklerimize. Yanına i geldi. Mi. Az önce de söylemiştik değil mi? Mi. Diğer renkli heceye bakalım. Yanına e geldi. Ne. Ne. Birleştiriyoruz. Mine. Mine. Büyük harfle de yazarsak Mine. Çünkü özel isimdir, kişi ismidir değil mi? Mine. Bu şekilde yazılır. Şimdi küçük harfle yazılan Mine, Mine'yi unutmayalım. Bakın farklı renklerde yazılmış. Şimdi başına bunun E'yi ekleyelim. Önce E diyeceğiz, sonra Mine diyeceğiz. Emine. Ne yazmayı öğrendik bakın. Bir isim daha yazmayı öğrendik. Emine. Yanına E geldi. M diye okunur. M. Diğer renkli heceye bakalım şimdi. L, E geldi. Lek. Lek. Birleştiriyoruz. Melek.
Melek diye okunur değil mi? Melek aynı zamanda bir isimdir. Büyük harfle de yazılabilir. Melek. Örneklerimize devam ediyoruz. Yanına E geldi. M. M derken sonuna K ekleyeceğiz. Artık 3 harfli heceleri çok rahat söyleyebiliyoruz değil mi? Mek, mek, mek. Şimdi mek hecesinin başına E getirelim. Önce E diyeceğiz, sonra mek. Emek, emek. Ben bu videoları hazırlarken ne harcıyorum? Emek harcıyorum değil mi? Emek. Çaba gösteriyorum. Sizler bu videoları izledikçe bu sesleri öğrenmek için, okuma yazma öğrenmek için ne gösteriyorsunuz? Çaba gösteriyorsunuz. Çaba gösterirken ne harcıyorsunuz? Emek harcıyorsunuz değil mi? Emek veriyorsunuz aslında. Emek. Şimdi mek hecesini unutmayalım yine. O dursun. Mek hecesinin başına ek yazalım. Ek. Birleştiriyoruz. Ekmek. Ekmek. Bir bitkiyi tohum olarak ekmek ya da bir diğer anlamı her gün yemeklerimizde yeriz değil mi? Ekmek yeriz. Ekmek yazmayı öğrendik bakın görüyorsunuz. Ekmek. Farklı bir hece öğreneceğiz şimdi. Sesin yanına o geldi. Mo diye okuyoruz. Az önce de söylemiştik. Sonuna n ekleyelim. Mon. Mon. Mon yazıyor görüyorsunuz. Mon. Şimdi mon hecesinin başına i geldi. Li hecesi diye okunur değil mi? Li. Birleştiriyoruz. Limon. Limon. Çok faydalı bir bitki, çok faydalı bir meyve yazmayı öğrendik değil mi? Limon. Şimdi daha farklı bir hece oluşturalım. Yanına A geldi. Ma. Ma diye okuruz değil mi? Ma'nın sonuna n gelirse ne olur? Birleştiriyoruz. Man. Man. Yine az önceki limonda olduğu gibi li hecesini başına getirelim. Önce li diyeceğiz, sonra man diyeceğiz. Liman. Liman. Gemiler nereye yanaşır? Kıyılarda limanlara yanaşır değil mi? Devam ediyoruz örneklerinize. Harikasınız. Çok güzel bir şekilde okuyorsunuz. K sesinin yanında A hecesi var görüyorsunuz. K diye okuyoruz. Diğer renkli heceye bakalım. L sonunda M var. Bakın lem. Lem birleştiriyoruz. Kalem. Yazı yazma aracı. Bu kelimeleri neyle yazacağız defterimize? Kalemle yazacağız. Kalem. Kalem. Bakın kalem yazmayı da ne yapmış olduk? Öğrendik.
L yanına i geldi. Li. Sonuna m katıyoruz. Lim. Lim. Şimdi lim hecesini unutmuyoruz. Başına k, yanına i geldi. Ki. Ki diye okuruz değil mi? Ki. Lim. Kilim. Kilim. Kilim diye okuruz. Kilim nedir? Halının biraz daha küçük, yolluk olarak kullanılan annelerimizin koridorlara serdiği küçük yaygılara biz ne diyoruz? Kilim diyoruz. Devam ediyoruz örneklerimize. Ne geldi? E geldi. M diye okuyoruz değil mi? Diğer renkli heceye bakalım. L, I geldi. Li. Meli birleştirelim. Melike. Melike. Bakın ne yapmış olduk? Melike bir isim yazmayı öğrenmiş olduk. Bir kız ismidir değil mi? Melike. Büyük harfle yazıyoruz. Melike diye yazılır. Örneklerimize devam edelim o zaman isimlerden. K, yanına A geldi. K diye okuruz değil mi? Ya da yerine göre K diye de okuyabiliriz. Diğer renkli heceye bakalım. Yanına İ geldi. Mil. Mil diye okuruz değil mi? Birleştiriyoruz hemen. Kamil. Kamil. Kamil hatırlıyor musunuz? Rafadan Tayfa'da vardı değil mi? Çok sevimli bir karakter. Kamil. Devam edelim örneklerimize. E sesini görüyorsunuz değil mi? Büyük harfle yazılmış. E. Unutmayalım. Şimdi diğer renkli heceye bakalım. M gel, E geldi yanına. M ve L da var. Birleştiriyoruz. Mel. Birleştirelim. Hepsini bir arada okuyalım. E, Mel. Emel. Bakın bir kız ismi yazmayı öğrendik. Emel. Emel yazıyor değil mi? Emel. Devam edelim örneklerimize. Yanına A geldi. Ma. Ma. Diğer renkli heceye bakalım. Yanına İ geldi. Ni. Birleştiriyoruz. Mani. Mani olmak. Yani birine engel olmak. Cümlelerimizde birazdan bunu kullanacağız. Mani. Diğer bir örneğimize bakalım. K sesinin yanına E geldi. K. Diğer renkli yere bakalım. Yanına İ geldi. Mik. Mik. Birleştiriyoruz. Kemik. Kemik. Vücudumuz neden oluşmuştur? Kemiklerden oluşmuştur değil mi? Ne yapmış olduk çocuklar sizlerle beraber? Sesinin içinde geçen kelimeleri oluşturmuş olduk. Hem okuduk hem de yazmış olduk.
İlk cümlemiz geliyor, görüyorsunuz. Sırasıyla okuyalım. İlk kelimemiz ilke. İlke yazmayı öğrenmiştik değil mi? İlke devam ediyor. İkinci kelimemiz on. Ve bugün öğrendik onu. Limon. Al. Okuyalım hep birlikte. İlke, on, limon, al. İlke, on, limon, al. İkinci cümlemize geçelim. Okan. O sesinde öğrenmiştik bunu değil mi? Okan. Okuyoruz. Okan. İkinci kelimemize bakalım. İki. İki yazmayı öğrendik. Artık ikiyi her gördüğümüz yerde okuyabiliriz. İki. Ve bugün öğrendik üçüncü kelimemiz elma. Elma al. Harika okuyorsunuz çocuklar. Okan 2 elma al. Okan 2 elma al. Üçüncü cümlemiz limon. Bakın limon yazıyor değil mi? Az önce limonu okumuştuk. Bu sefer cümle başında olduğu için büyük harfle yazılmış. Limon. Limon. İkinci kelimemize bakalım. İle. İle ekmek al. Limon ile ekmek al. Sıradaki cümlemiz o. Bakın o yazmayı öğrenmiştik. Büyük O. O. İkinci kelimemiz neydi? Bugün öğrendik. Kalem. O kalem. Son kelimemize bakalım. Ki. Ki'nin yanında da yanına i geldi. Mi, kimi, kimin diye okuruz değil mi? Birleştirelim. O kalem kimin? O kalem kimin diye yazar değil mi? Sıradaki cümlemiz Melike. Bakın bunu da bugün öğrenmiştik değil mi? 3 seferde söylüyoruz. Melike. Melike elma alma. Melike elma alma diye yazıyor değil mi çocuklar? Sıradaki cümlemiz Kamil. Kamil. Bakın Kamil'i de öğrenmiştik. İkinci kelimemiz ona. Ona kemik al. Köpeğe diyor değil mi? Kamil ona kemik al. Kamil ona kemik al. Sıradaki cümlemiz Emel. Emel yazmayı öğrendik bugün. Emel. İkinci kelimemiz anne yazıyor değil mi? Ama bir tane ne daha var. Annene. Annene. Üçüncü kelimemize bakalım. Mani. Mani. Olma. Emel annene mani olma. Yani engel olma anlamında. Emel annene mani olma. Bir sonraki cümlemiz Lale. Lale Kekik. Kekik yazmayı önceki videolarda öğrendik değil mi? Hatırlıyoruz bu kelimeyi. Kekikle. Bakın sonda L var. Kekikle limon al. Lale kekikle limon al. Ve son cümlemiz emin. Emin yazıyor değil mi? E'nin yanında min diye şeklinde birleştiriyoruz. Emin ailene, ailene kilim al. Emin ailene kilim al. Emin ailene kilim al. Ne yaptık sizlerle beraber? Hmm sesi içinde geçen kelimeleri bir araya getirerek cümleler oluşturduk. Hem okuduk hem yazdık. Çocuklar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir ses öğrendik. Neydi bu sesimiz? Hmm sesiydi değil mi? Hmm sesini hissettik. Hmm sesiyle başlayan kelimeler, örnekler verdik. Hmm sesi nasıl çizilir onu öğrendik. Ve hmm sesi geçen kelime ve cümleleri oluşturarak hem okuduk hem de yazdık değil mi çocuklar? Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de hmm sesini harika bir şekilde öğrenirsiniz. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦。